Manisa Kulis Haber nokta com'dan herkese merhabalar. Bugün on iki Kasım iki bin yirmi Perşembe gündem özel programıyla karşınızdayız. Şimdi bugün biraz daha e, farklı bir konseptle geliyoruz karşınıza. Bugün Ulusal'da ve Manisa'da neler oldu? Hep birlikte bunlara bakacağız. Bir e, genel değerlendirme yapacağız ve aynı şekilde sizlere de son haberleri aktaracağız. İlk olarak başlayalım Türkiye gündeminden. Koronavirüs aşısını geliştiren BioNTech'in kurucu ortakları Uğur Şahin ve Özlem Türeci dünya gündeminde. Biliyorsunuz bu iki e, Türk bilim insanımız gerçekten e, göğsümüzü gururlandırıyor şu anda. E, Sağlık Bakanı Fahrettin Koca da bu Türkiye'nin gururu olan iki bilim insanıyla telefonda görüştü. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, Profesör Doktor Şahin'le görüştüğünü duyurdu. Sosyal paylaşım sitesi Twitter hesabından yaptı bu açıklamayı. Profesör Doktor Uğur Şahin'le bir telefon görüşmesi yaptım. Profesör Şahin, Özlem Türeci ile Almanya'da kendi şirketleri olan BioNTech'te Covid on dokuza karşı bilim çevrelerinde ilgi uyandıran bir aşı geliştirdi. Görüşmede bu gelişmeyi ele aldık. Bakanlık olarak süreçte iletişim halindeydik dedi. Ee, şimdi ardından isterseniz yine bugün Türkiye gündemine oturan bir habere daha geçelim. Şimdi biliyorsunuz Kadir Şeker davası vardı. Türkiye bu davada ikiye bölündü. Konya Cumhuriyet Başsavcılığınca sevgilisini darp ettiğini düşündüğü kişiyi engellemek isterken öldüren üniversite öğrencisi Kadir Şeker'in yargılandığı davada on iki yıl altı ay hapis cezasına çarptırılmasına ilişkin kararın bozulması için istinafa gidildi. Konya üçüncü Ağır Ceza Mahkemesi'nce açıklanan gerekçeli kararın ardından Cumhuriyet Başsavcılığı kararın kaldırılması için Konya Bölge Adliye Mahkemesi birinci Ceza Dairesi Başkanlığı'na itiraz dilekçesini sundu. Ne olmuştu onu hatırlayalım isterseniz. Ee, Özgür Duran'dı sevgilisini darp eden şahsın ismi. Özgür Duran'la ilk olarak Kadir Şeker, üniversite öğrencisi Kadir Şeker sözlü ve fiziki müdahaleyle e, karşılaşmıştı. Kadir Şeker'i bir süre kovalamıştı Özgür Duran ve ardından boğuşma sırasında aldığı bıçak darbesiyle yere yığılmış, göğsüne aldığı yara nedeniyle ambulansla acil olarak hastaneye kaldırılmış ama hastanede vefat etmişti. Ardından Konya üçüncü Ağır Ceza Mahkemesi'nce kabul edilen iddianamede Şeker hakkında haksız tahrik altında kasten öldürme suçlamasıyla on iki yıldan on sekiz yıla kadar hapis cezası talep edilmişti. Mahkeme sanık Kadir Şeker'e kasten öldürme suçundan müebbet hapis cezası vermişti. Ancak heyet Şeker'in cezasını haksız tahrik nedeniyle on beş yıla, iyi halden de on iki yıl altı aya düşürmüştü. Ee, şimdi bu davada da aslında önemli bir gelişme şu anda istinafa gidildi. Bakalım Kadir Şeker davasında, Türkiye'yi ikiye bölen Kadir Şeker davasında süreç nasıl ilerleyecek? Ee, bir diğer gündem başlığımız ulusalda da Ticaret Bakanı Ruhsar Pekcan'ın açıklamaları. Ee, Ruhsar Pekcan seksen bir ilde ihracatı ilk tarım programıyla ihracat potansiyeli olan firmaları tespit edip onlara destek olarak ihracatı ülke genelinde tabana yaymayı hedeflediklerini söyledi ve tabii ki bu noktada da Manisa pilot iller arasında. Ticaret Bakanı Ruhsar Pekcan İstanbul'da düzenlenen seksen bir ilde ihracata ilk adım toplantısına katıldı. Burada toplantıda bilgiler verdi, önemli açıklamalar yaptı ee, ve ardından Manisa'nın pilot il olduğunu söyledi Bakan Pekcan. Diğer kırk ilde de şu anda çalışmalar devam ediyor bu seksen bir ilde ihracat programı için. Şimdi isterseniz Manisa gündemine dönelim. Manisa'nın en önemli gündemlerinden biri tabii ki e, dün gelen koronavirüs tedbirleri. Dün de zaten bununla ilgili bir program yapmıştık. Ama şimdi Manisa'da e, koronavirüs tedbirleri kapsamında kamuya açık bölgelerde sigara içmek yasaklandı. E, Manisa Valiliği İl Umumi Hıfzı Sıha Kurulu tarafından koronavirüs nedeniyle alınan kararlarda Manisa'da kamuya açık alanlarda bu alanlar ilçe e, Hıfzı Sıha Kurulu tarafından belirlendi. Sigara içme yasağı getirildi. E, bu caddeler neler isterseniz çok soru gelmişti bununla ilgili dün de onları açıklayalım. E, bugün valilik kanalıyla duyuruldu bu alanlar. Seyfettin Bey Caddesi, Mustafa Kemal Paşa Caddesi, sekiz Eylül Caddesi, İbrahim Gökçen Bulvarı, İzmir Caddesi, Kumlu, Kumludere Caddesi, Cumhuriyet Caddesi, Avni Gemicioğlu Caddesi, Hükümet Doktor Sadık Ahmet Caddesi, Gazi Osman Paşa Caddesi, Borsa Caddesi, Yeni Cami, Atatürk Bulvarı da yasaklı bölgeler arasında yer aldı. Gördüğünüz gibi burada aslında en önemli amaçlardan bir tanesi kalabalık alanlarda maskenin çıkarılmamasını sağlamak. Bu yüzden de tabii ki bir e, sigara yasağı getirildi kamuya açık alanlarda. E, şimdi ilçelerde de Manisa merkezde olduğu gibi tabii ki ilçelerde de ciddi anlamda koronavirüs vakalarında bir artış süreci yaşıyoruz. Aldığımız tüm bilim insanları da, konuk aldığımız tüm bilim insanları, doktorlar da bunu söylüyorlar zaten. Şimdi Salihli'de bu artışın e, yaşandığı ciddi ilçelerimiz arasında. Salihli'de de koronavirüs tedbirleri kapsamında pazar yerlerine H E S kodu olmayan esnafın tezgah açamayacağı duyuruldu. Salihli'de e, koronavirüs tedbirlerine yeni bir tedbir daha eklendi. Buna göre Salihli pazar yerlerinde H E S kodu olmayan esnaf tezgah açamayacak. Şimdi isterseniz bir pazar yerinden görüntü verelim.
E, uygulanacak olan yeni önlemler kapsamında çarşamba pazarı, salı ve çarşamba günleri, pazar pazarı cumartesi ve pazar günleri, üretici pazarı cuma günü, cumartesi pazarı ve ikinci el eşya pazarı cumartesi günü ve açık oto pazarı da pazar günü saat on sekize kadar açık kalacak Salihli'de. E, bu önemli bir gelişme Salihliler için de tabii ki oradaki vatandaşlarımız, esnafımız için de. E, Salihli Belediye Başkanı Zeki Kayda da bu noktada tabii ki uyardı vatandaşları koronavirüs tedbirlerine uymayı davet etti diyelim. Şimdi Soma'da bir apartman e, karantinaya alındı. Farklı dairelerde görüldü koronavirüs vakaları ve bu nedenle bir karantina süreci gerçekleştirildi apartmanda. E, Soma Kaymakamı Fatih Akkaya bir açıklama yaptı ve alınan tedbirlerle bilinçlendirme ve denetim faaliyetlerine rağmen ilçede salgının yayılımının devam ettiğini söyledi. Şimdi burada Manisa'da en büyük, en e, sıkıntı yaşanılan iki tane ilçeden bir tanesi Soma, bir diğeri de Turgutlu ve görüyorsunuz artık bu tedbirler apartman karantinalarına, karantinalarına kadar ilerlemiş durumda. Soma Kaymakamı Fatih Akkaya bir açıklama yaptı. Cumhuriyet Mahallesi'ndeki bir apartmanın farklı dairelerinde görülen vakalar nedeniyle on dört gün süreyle karantinaya alındığını belirtti apartmanın ve tüm vatandaşlarımızı her türlü etkinlikten uzak durmaya davet ediyoruz. Evlerinde kendi yakınlarıyla bile temasta bulunmamak konusunda bir kez daha uyarıyoruz dedi Soma Kaymakamı Fatih Akkaya. Şimdi bir diğer e, önemli gündem maddesi de bu ulusal e, gündemde de ciddi anlamda yankı bulmuştu. Manisa'da da aynı şekilde kaçak içki. Neredeyse artık koronavirüsle yarışacak duruma gelmişti bir ara biliyorsunuz kaçak içkiden dolayı ölümler. E, şimdi Salihli'de bir operasyon yapıldı ve bu operasyon kapsamında jandarma yetkilileri yüz iki litre rakı, dört bin dört yüz altmış litre sahte şarapla on beş litre viski, beş kilo anason ve on litre etil alkol ele geçirdi. Salihli İlçe Jandarma Komutanlığı ve Manisa Kaçakçılık Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri birlikte yaptılar bu operasyonu. Kabazlı Mahallesi'nde gerçekleştirildi. Salihli'nin büyük mahallelerinden olan Kabazlı Mahallesi'nde sahte içki üretildiğine dair bir ihbar geldi ve ardından bu ekipler hemen çalışmalara başladılar. Gördüğünüz gibi yeniden hatırlatalım, on bir ikamette gerçekleştirildi bu aramalar ve dört bin dört yüz altmış litre şarap, yüz iki litre rakı, on beş litre viski, on litre etil alkol, beş kilo anasonla iki damıtma düzeneği ve bir adet ruhsatsız ev tüfeği de ele geçirildi. Ele geçirilen sahte içkiler, damıtma düzeneği sistemi, bunların tamamına el koyuldu. Şüpheliler ifadelerinin alınmasının ardından serbest bırakıldı.
Şimdi e, bir diğer aslında yüzümüzü güldüren bir haberdi diyelim. Orada yani e, yüreğimizi ısıtan görüntüler de yaşamıştık itfaiyecilerimizden. Biliyorsunuz otuz Ekim'de İzmir'de e, ne yazık ki büyük bir deprem meydana geldi. Şu ana kadar yüz on beş vatandaşımız hayatını kaybetti. Hala daha bazı vatandaşlarımızın, yaralılarımızın tedavileri devam ediyor. Bu süreçte de Manisa Büyükşehir Belediyesi itfaiye ekipleri tabii ki canla başla orada seferber olmuşlardı. Arama kurtarma çalışmalarının tamamına katılmışlardı. Ayda, Elif, Gülay ve daha yüzlerce canı yeniden hayata bağlamışlardı. Manisa Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığı'ndaki kahraman itfaiyeciler ve gönüllü itfaiyeciler için onur ve teşekkür plaketleri hazırlandı. Böyle bir tören düzenlendi. E, bu törende plaketlerini almak için itfaiyeciler bölgede toplandılar, itfaiye merkezinde toplandılar ve kahraman itfaiyecilere plaketleri Manisa Büyükşehir Belediyesi Başkan Vekili Mehmet Güzgülü tarafından e, takdim edildi. Biz de yeniden tüm itfaiye personel, personelimize teşekkürlerimizi iletiyoruz. E, isterseniz bu bugün ne oldu programını e, son haberimizle kapatalım. Şimdi İzmir'deki depremde yine biliyorsunuz umut olmuştu. E, dokuz saat sonra enkazdan çıkarılmıştı Buse Has Yılmaz. yirmi sekiz yaşındaydı ve Türk Kızılayı Manisa İlk Yardım Merkezi Mesul Müdürü Özlem Baran Tezel'le birlikte konuşmuştum. Ee, Özlem Hanım orada kendisine gerçekten ciddi anlamda moral vermişti Buse'ye o çıkış sürecinde. Buse'nin tabii ki yerinin tespit edilmesinde de ciddi rol oynamıştı Türk Kızılayı Manisa İlk Yardım Merkezi Mesul Müdürü Özlem Baran Tezel e, yaşadıklarını anlattı muhabir arkadaşlarımıza. Bakın izleyelim Tezel neler yaşamış.
Tabii şimdi e, alana intikal ettiğimizde tabii hemen bir psikososyal destek, bir bakıyoruz alanda kimin neye ihtiyacı var daha çok. E, ona göre e, hareket ediyoruz. E, Buse'nin yakınının e, Buse ile iletişimde olduğunu duydum. Ama Buse'nin yakını çok iyi durumda değildi tabii, çok normal psikolojik olarak. E, telefonu aldım ve Buse ile konuşmaya başladığımız o an başladı. on beşer dakikalık aralıklarla, yarımşar dakika, birer dakika aralıklarla şarjın bitmesine izin vermeden aktif olarak diyalog kurduk. E, çok korkuyordu, karanlıktı, gözü görmüyordu. Daha önce de söylemiştim. Bizim dışarıda geçireceğimiz beş dakika enkaz altındaki kazazedemiz için minimum bir saat geçiyor. E, dolayısıyla onu sakinleştirmeye çalışarak herhangi bir şeye alerjisi var mı? E, herhangi bir kırığı çıkığı, kanaması var mı? Bunu değerlendirerek zamanı bir şekilde e, yönetmeye çalıştık. Çok uyumluydu kendisi. Bağır dediğimizde bağırdı. Sert bir şekilde e, duvara vurur musun sert bir zeminle bulabiliyorsanız dediğimiz zaman e, kendisi bize yardımcı oldu. Köpeğin sesini duydu. O bize çok büyük umut oldu. Babası yanındaydı. Babasıyla iletişim kurabiliyorduk. E, Enkazdan çıkmasına iki üç saat kalaya kadar hala e, telefonla iletişim kurmaya devam ettik. Bakanımızla e, görüştü kendisi. Köpekler geliyor dedi bakanım. Merak etme seni kurtaracaklar dedi bakanımız. E, Buse de ben kedi sesi çıkartırım. O zaman beni daha rahat bulur köpekler dedi. Bu diyalog e, bu şekilde ekranlara yansıdı. E, ve unutulmayacak bir an olarak hepimize kaldı. Toplamda dokuz saat sonra çıktı Buse. Bizim iletişimimiz yaklaşık bir beş altı saat devam etti. Sonrasında annesinin telefonunu bulup nişanlısıyla da tekrar çıkana kadar konuşmaya devam etti Buse. E, ailesiyle konuştuğu için, konuşabildiği için çok şanslıydı. Çünkü e, depremde iletişim kurabildiğimiz tek kazazede Buse'ydi. E, öncelikle bir e, Kızılaycı olarak ve işini profesyonel yapan bir insan olarak tamamen ona yönelmiştim. E, işte sorular sorarak bazen aklını e, karıştırmaya ya da farklı düşünmeye yönlendirdim. Bunun dışında tabii ben de çok heyecanlandım. Özellikle yanında biri olduğunu duyduğum zaman. Çünkü onun için bir ses, bir nefes olacaktı orada. Yalnız olmadığını bilmek, babasının sesini duymak. E, duyguluydu. E, bir şekilde görevimizi yaptık. Zaten görevimiz de. E, bu şekilde. Şimdi biz Kızılay Manisa Şube olarak artık İlk Yardım Eğitim Merkezi olarak hizmete başladık. İlk Yardım Eğitim Merkezi e, olarak başladığımız açılışımızı yaptık. Artık yavaş yavaş öğrenci kabul edebileceğiz. İlk yardım bizim için çok önemli. Suda boğulmalarda, kanamalarda, kırıklarda, tıkanıklıklarda, bebek çocuklarda nasıl müdahale edeceğimizi bilmek gerçekten hayat kurtarıcı. İlk yardım hayat kurtarır ve bütün e, halkımızı, Manisa halkını ilk yardım eğitimi için Kızılay'a davet ediyorum.
Evet, son haberimizi de izlediniz. Şimdi hatırlatalım e, isterseniz yarın da biliyorsunuz yani tüm Manisa'da her zaman aynı şekilde, Türkiye'de de öyle ama yarın biraz daha hararetlenecek bu e, koronavirüsteki vaka artışıyla alakalı açıklamalar. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi'nin Manisa Milletvekili Ahmet Vehbi Bakırlıoğlu yarın saat on ikide C H P il binasında bir basın toplantısı düzenleyecek koronavirüsteki artışlarla ilgili. Bununla da ilgili gelişmeleri sizlere aktaracağız. Yarın görüşmek üzere diyelim. Bugün ne oldu programlarına devam edeceğiz. Şimdilik hoşça kalın.